Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, Inca'nın mekanik klavyesini inceleyeceğiz. Evet, şimdi kutu açılımına geçelim yavaş yavaş. Bu klavyeyi bayağıdır bekliyorduk biz. Empousa I G K dört yüz kırk bir kodu. Mekanik bir klavye söylediğim gibi. Gaming klavye. Göstereyim fotoğrafını size. Al şunu. Bayağı özenli bir kutusu var bu arada. Ya şunları falan koymuşlar. Öyle bildiğimiz elli liralık yüz liralık klavyelerden değil. Bayağı özen gösterilmiş yani kutusuna. Bunu da alsam. Önce kutu içeriğini göstereyim size. V A S D tuş takımları çıkıyor. Bir de ileri yön tuşları çıkıyor. Sağ sol ileri yön tuşları. Şöyle şu kameradan da göstereyim. V A S D tuşları. W yani. Bir de ileri yön tuşları sanırım bunlar. Sonra bir temizleme fırçası çıkıyor. Klavyenin arasındaki tozları çıkartmak için temizleme fırçası. Bir de tuşları rahat bir şekilde çıkartabilmek için. Şuraya da göstereyim. Bunların içine de bakalım. Kalitesine falan bakalım. Fırçası gayet kaliteli yani. Daha iyi yakından görün diye, net bir şekilde görün diye kamerayı yakınlaştırdık. Şöyle içinden bir tane klavyedeki tuşları rahat bir şekilde çıkartmak için bir aparat çıkıyor. Bir de temizleme fırçası var. İçini rahat bir şekilde temizlemek için. Göstereyim size nasıl çıkartacağınız tuşları. Yakınlaştırsana biraz. Şöyle yapıyorsunuz. Zaten arasına çok kolay bir şekilde giriyor. Sonra içine iyice bastırdığınızda o takılıyor zaten. Çektiğinizde de çıt diye çıkar. Bunları bir kenara alalım. Şöyle V A S D, W A S D tuşları var. Bir de ileri yön tuşları var. Yedek olarak altı tane. Yok. üç, yedi tane sanırım. Güzel bir kılıfı çıkıyor içinden. Ters mi şu an, düz mü? Ters.
Şöyle Inca Empousa yazan bir kılıfı çıkıyor içinden. Bu da yine kaliteli bir kılıf. Bunu da alalım şöyle. Sonra Mekanik Gaming kablolu klavye diye bir el kitapçığı çıkıyor sanırım. Hem garanti belgesi var içinde, hem de e, tuşların nasıl ayarlandığını falan anlatıyor. Bakımını, kurulumunu. Bunu da geçelim. Zaten kimse okumuyor bunu. Sonra Inca'nın bu sefer de kendi içine koyduğu bir şey var. Şöyle. Evet, kutu, kutu içeriğini bitirdiğimize göre klavyeye geçebiliriz. Şöyle önce bir sesini göstereyim klavyenin. Şöyle mikrofona yakınlaştırayım. elli milyon ömürlü bu klavye. Tuşları, her bir tuşu. Blue Stick olması lazım bunların ismi. Yalnız her tuşun da kendine özgün bir sesi var. Mesela üstteki tuşların sesleri şöyle. Bak. Enter tuşu çok garip. Ee, boşluk tuşu. Şimdi cihazımıza takalım. Bakın bir laptopun kendi şeyi var. Bunda hiç ses yok. Bu zaten ofis tarzı bir laptop Lenovo'nun. Bu daha çok yazı yazmak için, bu da oyun oynamak için zaten gaming olduğu için. Güzel kablosu var. Şöyle ilk taktığımızda güzel bir renk karşılıyor bizi. Odaklasana bana. Bastın mı şunun üstüne? Sanki araçlardaki bir kadran devirme yapıyor. Bize selam veriyor. Bak şu an bastığımız tuşa göre ışık yanıyor. Ledleri yanıyor. F N tuşuna ve aynı zamanda Home tuşuna bastığınızda sizin tuşları seçmenizi sağlıyor. Evet dur pardon.
Bak, şu an biz seçeceğiz tuşları. Mesela C S G O, e, C S G O'da en çok işinize yarayan tuşlar ne mesela? V, hmm, V, A, S, D. Bunları seçtiğinizde hem tuşları unutmamış oluyorsunuz hem de daha kolay bir, güzel bir görünüm sağlamış oluyor. Mesela başka ne kullanılıyor? I kullanılıyor diyelim. B kullanılıyor diyelim. Bir de Ö diyelim. Şu an mesela bu sizin seçtiğiniz tuşlar. İsterseniz hepsini seçersiniz. Şimdi bunu silmek için tekrardan F N, F N Home'a basıyoruz. Şu an sildi. Şimdi F N artı delete yaptığımızda, delete tuşuna bastığımızda, şimdi bu oyunda işinize yarayacak tuşları söylüyor size. Y U mesela hangi oyun için olduğunu bilmiyorum ama tekrar bastığımızda mesela bu da C S G O'da işinize yarayacak tuşları gösteriyor şu an. Mesela diyorum ben, tam olarak bilmiyorum. Tekrar bastığımda bu sefer V A S D'yi seçti. Yarış oyunları için mesela. İki tuş seçti buradan. V A S D, V A S D. Bakalım tekrar basalım, bu sefer ne çıkacak? Yine karışık bir tuş seçti. Yine tekrar başa geldi. Şimdi bir de F N artı şey var. Heh, lock scroll var. Burada artık istediğiniz modu yapabilirsiniz. F N artı lock scroll. Scroll. Bu yanıp sönen led. Şu an. Buna bastığınızda tüm ışıklar yanıyor. Bu hep böyle kalıyor bu tuşa bastığınızda. Tekrar bastığınızda. Şu anda mesela her tuş sırasıyla yanıyor. Sırası, pardon, karışık bir şekilde yanıyor. Bakalım tekrar basalım. Şu an mesela hangi sıraya bastık? Böyle kayan bir şekil oluşturdu. Mesela bir buradan bir şuradan basalım. Evet, çaprazlamasına gitti. Evet arkadaşlar, bugünkü incelememiz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, bu ürünü bize gönderen Tekno elli dörde teşekkür ederiz. Bu ürünü N on bir ve Trendyol'da kargo ücretsiz bir şekilde dört yüz seksen T L'ye bulabilirsiniz. Linke de koyacağız zaten aşağıya.